Kur'an'ın bir tarifi yapılır. İlahiyat okuyan hemen herkes bu tarifi Arapçası ile birlikte ezberlemiştir. Tarif şu: El Kur'anu huvel kelamu el mu'cizu el münezzelu alen nebiyyi el mektubu fil mesahifi el menkulu anhu bit tevatüri el müteabbedu bi tilavetihi. Tarif bu. Beş unsuru olan bir tarif. Her tarafını anlatmak ihtiyacında değilim ama son cümlesi çok önemli. Son cümlesi şu: El müteabbedu bi tilavetihi. Kur'an tilavetiyle ibadet edilen bir kitaptır. Ne anladı bu ümmet bu tarifin bu cümlesinden? Siz Kur'an'ı ne kadar okursanız o kadar ibadet edersiniz. Yani Kur'an okunmasıyla sevap kazanılan bir makineye dönüştürüldü. Ne kadar çok okuyorsanız, ne kadar çok hatim yapıyorsanız o kadar çok sevap elde ediyorsunuz. Anlayış budur. İlahiyat fakültelerindeki tefsir usulü kitaplarındaki tarifi ezberleyenler bundan bunu anlıyorlar. Tarif doğrudur ama anlaşılan şey yanlıştır. Anlaşılan şey yanlıştır. Bütün dürüstlüğümle söylüyorum. El müteabbedü bi tilavetihi ifadesinden kasıt okunmasıyla ibadet edilen kitap demek değildir. El müteabbedü bi tilavetihi, tilavet kavramında sorun yaşıyor bu ümmet. Biz okumak deyince standart bir metni tekrarlamayı, seslendirmeyi anladık. Okumak bundan ibaret değildir ki. Kur'an'ın okumayla ilgili kullandığı çok temel üç, üç kavram vardır. Bunlardan biri tilavet, biri kıraat, biri de tertil. Üç kavram kullanır. Biz bu kavramları doğrudan, yakinen arzu edilen düzeyde anlamazsak Kur'an'la diyalogumuz daima topal gidecek. Eksik kalacak. Çok basit diyorum ki kardeşlerime derslerde veya konferanslarda, Kur'an'ın ilk emri nedir? Oku. Peki bunun Arapçası nedir? Kıraat. Peki kıraat denince Kur'an'ın indirildiği dönemde anlaşılan şey ile bugün senin söylediğin şey aynı mı? Aynı olması lazım değil. Hayır, aynı değil, kusura bakma. Aynı değil. Onun üzerinden meseleyi ortaya koymaya gayret ediyorum ben. Kıraat, Kur'an'ın ilk emri midir? Öyle kabul ediliyor. Tamam, öyle olsun. İkra bismi rabbikellezî halak. İlk emir bu. Rab, yaratan Rabbinin adına ya da yaratan Rabbinin adı ile kıraat et.
Şimdi bu metinle biz yüz yüzeyiz ama bu metnin geldiği zaman neler yaşandığını bilmezseniz bu metnin bugün sizden ne istediğini de hakkıyla kavrayamazsınız. Bu metin, bu ikra bismi rabbikellezî halak ifadesi ilk defa Hazreti Peygamber'e hitaben geldi. Hitap eden kimdi? Cebrail Aleyhisselam. Muhatap Hazreti Peygamber. Ne zamandı? İşte gece vakti, Ramazan ayında, Temmuz veya Ağustos ayında Kadir Gecesi'nde böyle bir diyalog yaşandı. Bunun üzerinde hiç düşünmeden başka söylemler geliştiriyoruz. Ama orayı irdelemek durumundayız. Neyi soracağız? Bakın şu soruyu soracağız. Cebrail Aleyhisselam Hazreti Peygamber'e ikra derken bir şeyi okumasını istiyor. Peki gelen şey böyle yazılı bir şey değil. Yazı yok. Gelmedi, henüz bir şey yok. İlk defa sesleniyor. Neyi okuyacak? Yazılı olmayan bir şey nasıl okunur? Efendim ezberden tekrarlamak. Ezberinde de yok. İlk defa geldi. Ezberde de bir şey yok. Ama oku diyor. Ha, bu ümmetin başka sıkıntıları var. Bu ümmet Hazreti Peygamber'e bir defa okuma yazma bilmeyen adam muamelesini övünerek göğsünü gere gere savunuyor. Hazreti Muhammed ümmi idi. Ümmi miydi? Tabii ki ümmiydi. Hakkında iki tane ayet var. Araf yüz elli yedi ve yüz elli sekizde ümmilik peygamberimizin birer sıfat olarak yer alıyor. Amenna. Ama ümmi ne demek? Okuma yazma bilmeyen demek. Sayalım ki doğru. Asla doğru değil de sayalım ki doğru. Okuma yazma bilmeyen birine Cebrail Aleyhisselam nasıl oku diyor peki? Madem öyle, madem Peygamberimiz okuma yazma bilmiyor, onun okuma yazma bilmediğini Cebrail Aleyhisselam bilmiyor mu? Niye ona oku diyor? Dalga mı geçiyor? Bakın anlamadan geçiştirdiğiniz zaman onlarca soru kafanızda yumak olarak birikir. Orada Cebrail Aleyhisselam'ın hani anlatıyorlar işte, geldi bir defa oku dedi. Peygamberimiz de dedi ki ma ene bi kari'in, ben okuma bilmem. Bir sıkıştırdı onu, silkeledi, oku dedi. Bir daha ben gene okuma bilmem dedi. Hadi bakalım, üçüncüde bir daha sıkıştırdı. Onun üzerine dedi ki neyi okuyayım? Ne, ne değişti? İlk ikiden sonra üçüncüde ne oldu yani? Ha diyor bak, ondan sonra okudu. Hayır hayır ya, yok. Böyle mizansenlerle işi götürmenin bir alemi yok. Dedi ki ona Cebrail Aleyhisselam, İkra, kıraat et.
Neyi? Cevabı var ayette canım. Yani ayeti okusa, o ayeti dibine kadar okusa, ikinci ayeti de eklese tamam. İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak. Yaratan Rabbinin adı ile oku ki o insanı alaktan yarattı. Yaratma ile okumayı ilişkilendiren bir emirle başladı Kur'an. Yani yaratıl, yaratılana bak, yaratanla irtibatını kur. Akıl yaratılanla yaratan arasındaki irtibatı kuran aracının adıdır. Akıl bağ demektir zaten. Kıraat aklın okumasıdır. Akıllı okumaya kıraat derler. Aklın okumasına kıraat derler. Anlayışın devrede olduğu okumaya kıraat derler. Anlamadan yapılan okumalara kıraat denmez. Biliyor musunuz? Namazın farzları kaçtır? on iki. Altısı içeriden, altısı dışarıdan. Dışarıdan olanlara şart, içeriden olanlara rükün denir, değil mi? İçeride, hadi dışarıdakileri bırakalım. İçerideki rükünler nelerden oluşuyor? Namazlar. Kıyam, kıraat. Ne kadar isabetli belirlemişler. Doğru. Yani namazı anlayarak kılacaksın demek istediler. Oysa biz namazda kıraati değil, tilavetle yetinmeyi yeğledik. Ondan sonra birinci rekatta ne okuyacaksın? İkinci rekatta ne okuyacaksın? Kıyamet kopuyor. Birinci de eğer Kul a'udhu bi rabbin nasi okuduysan yandın. Niye? İkinci de ondan aşağıda olanı okuyacaktın. Yok daha aşağıda. Birinci de uzun ayet oku, okuman lazım. Eğer birinci de kısa okuduysan gene gitti. O mekruh, bu mekruh, şu mekruh, mekruhlardan geçilmiyor. Birinci de Kul huvallahu İhlas suresini okuduysan ikinci de zorunlu olarak Felak okuyacaksın. Peki nasıl okursan ne olur? Olmaz. Mekruhtur. Neden? Atladın ya bir tane, onu beğenmemiş gibi olursun. Peki iki tane atlarsan olur. E iki tane beğenmemiş oluyorsun ya. Soru sormak yok. Öyle yazıyor kitapta diyor. Ne yazarsa yazsın, Allah'ın kitabında değil ki. Düşünebiliyor musun? Birinci rekatta eğer İzâ câe nasrullahi Nasr suresini okuduysan o algıya göre ikinci rekatta kesinlikle Tebbet'i okumaman lazım. Niye? Tebbet ondan çok önce geldi. Bu sıralama Kur'an'ın nüzul sırası değil ki bu sıralama üzerinden fetva verip ilmi halin kalemlerini belirliyorsun kardeş. On, bakın, kıraati kaybedersen tilavetin alt başlıklarında boğulur gidersin. Ne diyor biliyor musunuz? Namazda rükû var ya, rükû. Rükû farzdır. Farz mı farz? Hakkında ayet var. Peki rükûya vardın. Orada Sübhane Rabbiyel Azim demek ne? Sünnet. Allah Allah. Yani hareket farz, içindeki eylem sünnet. Olmasa da olur.
Bu nasıl bir namaz? Bu nasıl bir şey? Biz neler yapıyoruz? Fesebbih bismi rabbikel azim ayetleri var Kur'an'da üç tane. İkisi vakada, biri Hakka'da geçer. Onların okunma yerinin rükû olduğunu Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e öğretmiştir. Rükû farz ise tesbih de farzdır. Secde farz ise secdedeki Sübhane Rabbiyel A'la, Sebbih isme Rabbikel A'la'nın tesbihe dönüşmüş şeklidir. O da farzdır. Ya rükûda, secdede tesbihleri uzatmak mekruhtur diyor adam. Niye? Üçüncü rekata, ikinci rekata kalkmayı geciktirdiğin için, hani secdede biraz fazla Sübhane Rabbiyel A'la dersen, ikinci rekata kalkmayı geciktirdiğin için bu defa farzı tehir ettiğin için sehiv secdesi gerekir. Sebep ne? Daha çok tesbih. Namazın kendisi tesbih ya. Neler oluyor? Niye soru sormadan işi geçiştirmeye gayret ediyoruz? Kıraati tilavete indirgediğimiz için. Kıraat aklın okumasıdır. Onun için namaz Allah'la buluşma ibadetidir. Sözünüzün her cümlesinde Allah'a hitap etmekte olduğunuzu unutmayacak ve her hareketinizi Allah'ın karşısındaki esas duruş olarak algılayıp Rabbimizle adeta diyaloğa gireceksiniz. Öyle bir ibadettir namaz. Ama namazda okuduğunuzu anlarsanız bu böyledir. Anlamazsanız, anlamazsanız zaten başlıyor. Allahu Ekber. Ben şimdi öğle namazını kıldım Hacı, Hacı Bayram'da. Düşündüm Anadolu İlahiyat Akademisi. Bunda yirmi otuz kişi olur. Hafız arkadaş bir Kur'an okursa onun okuduğu yeri anlatırım. on beş dakikada bitiririm derken namaz bitti. Öyle bir baktım Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah, namaz bitti. Hiçbir şey hatırlamıyorum ama öğle namazından bugün kıldığımda. Siz de öyle. Sizden farklı mı yani? Bu Mehmet okuyan gelecek. Bu şimdi kim bilir ne diyecek? Acaba ne anlatacak? Acaba anlayacak mıyız? İyi mi olacak, kötü mü olacak derken sizin namaz da bitti. Aynı. İmam, imam zaten imam da öyle düşünüyor. Hep aynı kardeş. Yani kıraate dönüştürmediğiniz sürece okumalarınızı, okumalarımızı bundan kurtulamazsınız. Bu böyle gidiyor. Namazda asla düşünmemeniz gereken şeyleri namazda düşünür olduk. Niye? Okuduğunu anlamadığın için. Kıraat yapmadığın için. Namazın farzlarından biri kıraattir ama senin yaptığın kıraat değil, kusura bakma. Tilavetin bir bölümüyle, o tilavetin de tamamı değil, bir bölümü. Bir okuma anlamına gelen kelimemiz, kavramımız kıraat. Diğeri tilavet. Tilavet ne?
TİLAVET üç anlamı olan bir kavramdır. Üç tane anlamı var bunun. Kur'an'da kullanılan üç tane anlamı var. Anlamlardan biri aktarmak. Aktarmak yani seslendirmek. Bu bizim yaptığımız. İkincisi merkeze almak, gündem yapmak. Yani hayatın merkezine almak. Şimdi mesela diyor ki Vetlu aleyhim nebe İbrahim. Onlara İbrahim'in haberini tilavet et. Yani şimdi onu onlara aktar. Gündeminiz o olsun. Şimdi Nuh'u konuşun bakalım. Şimdi biraz öbür peygamberlerin kıssalarını tilavet etmek demek. Onları hayatın merkezine almak demektir. Böyle bir anlamı var tilavetin. Ama tilavetin asıl iki anlamı da bu değil. Tilavetin asıl anlamı izini sürmek, peşinden gitmek, takip etmek demek. Tilavetin anlamı budur. Ve şemsi ve duhaha vel kameri izâ telâha. Şemse, güneşe yemin olsun ışık verdiği zaman, aya da yemin olsun güneşi tilavet ettiği zaman. TİLAVET ayın bir eylemi olarak tanıtılır Şems suresinde. Hud suresinde de var. Başka surelerde de var bu kavram. Takip etmek. Ay güneşi tilavet ettiği zaman ay güneşi nasıl tilavet eder? Herhalde kasıt ayın güneşi okuması olamaz. Ay güneşi nasıl okuyacak? Ayın güneşi tilavet etmesi ayın güneşin etrafında dönmesi demektir. Ay güneşin değil aslında dünyanın etrafında dönüyor, dünyanın peykidir ama dünya da güneşin etrafında döndüğü için dolaylı olarak ay da güneşin etrafında dönüyor demektir. Takip ediyor. Belli bir yörüngeyi takip ediyor. Çok dikkat etmişimdir bu kavrama. Ay ile güneşin ilişkisinde neden tilavet kavramı var diye. Çok önemli. Niye çok önemli? Çünkü ay onun için belirlenmiş bir rotayı takip etsin diye programlanmıştır. Kur'an okuyacak Müslümanın da rotası Kur'an'ı takip etmesidir. Ay güneşi tilavet ederek ışığını güneşten alıyordu. Müslüman da Kur'an'ı tilavet ederek ışığını Kur'an'dan alacak. Işığı Kur'an olmayan adamın din adına sözüne itibar edilmez. Işık Kur'an'dır. Sen Kur'an'ı tilavet ediyorsan ışığını ondan almak durumundasın demektir. Çanak antenleri çeviriyorsun bir uyduya. Hangi uyduya çevirirsen onun yayınını alırsın. Öyle değil mi? TürkSat'a çevirirsen onun yayınını, Arapsat'a çevirirsen onun yayınını alırsın. Bazen biliyor musunuz? TürkSat'a çevirmene rağmen yayını alamadığın da olur. Niye? Frekansın tutmadı. Frekansın tutmazsa çevirsen de alamazsın. Bu ümmetin şimdiki durumu budur. Yüzünü Kur'an'a çevirmiş, frekansını kaçırdığı için ışık almıyor. Almıyor. Alamıyor. Niye? Kur'an'la irtibatını hangi noktada şekillendireceğine doğru karar vermemiş. O onu okumakla yetineceğine inandırılmış. Oysa tilavet onu okumaktan ibaret değildi. TİLAVET ışığını Kur'an'da aramak ve Kur'an'ın izini sürmek idi.
Tilavet birini takip etmek demektir. Kur'an'ı tilavet eden onu takip edecek demektir. Tilavetin böyle bir anlamı var. Bizim okumalarımız kıraat değil. Ya tertil, tertil hiç değil. Çünkü tertil yüreğin Kur'anlaşarak Kur'an'la bütünleşmesidir. Ben bu ümmet neden Müzzemmil suresini okumaz bunu çok iyi biliyorum. Sebebini çok iyi biliyorum. Çünkü Müzzemmil suresinin ilk dört ayetini okuduğu zaman feriştahı kaçacak. Uykuları kaçacak. Uyutmayacak onu. Biz ne yapıyoruz? Uyumadan önce iki sure oku diyor. Oku okurken uyursun. Uyutan bir kitaba dönüştürdü. Oysa bu kitabı okurken uyanacaktın. Uyandıracaktı seni. Bunun misyonu buydu. Sense onu ninniye indirgedin. Öyle değil mi? Hanımlar mutfakta yemek yaparken bir taraftan bir Kur'an sesi geliyor. Fon müziği. Böyle düğünler var, düğünler. Düğünler. Adam beni çağırıyor. Diyor ki hocam düğünümüze gelir misin? Kur'anlı diyor bizim düğün. Sizin düğün niye Kur'anlı diyorum? Düğünün Kur'anlısı ne demek? İşte Kur'an okunacak. Ben de diyorum ki bak senin düğünün Kur'anlı olmasın. Hayatın Kur'anlı olsun. Var mısın buna? Ona yok. Düğünde Kur'an okunacak. Kimse dinlemeyecek. Efendim enstrümantal bir müzik konumuna düşürülecek. Arada iki ilahi atılacak. Al sana Kur'anlı düğün. Yemezler. O Kur'an'a hakaretli düğündür. Hiç kimse kusura bakmasın. Kimse benim kitabıma fon müziği muamelesi gösteremez. Buna indirgediler. Niye? Sesi gelsin. Yeter. Öyle değil. Böyle bir diyalog Ruzi Mahşer'de hesabı verilebilir bir diyalog değildir. Düğünde kimse dinlemiyor Kur'an. Biliyorsunuz değil mi? Gördünüz, görüyorsunuz yani. Ben şimdi Kur'an okunmaması gereken yerlere bir tane daha ilave ettim. Yakında bu. Düğünlerden başka bir tane daha. Bu çok daha dini motiflerle dolu. İftar yemekleri. İftar yemeği, tam iftara oturmuş adam. Adam bütün yemeğe konsantre olmuş. Ezanın okunmasını bekliyor, sen ona Kur'an okuyorsun. Bir kelimesini anlıyorsan namert. Ne okuyorsun kardeş? Kur'an'ı hayatına okusana. Yemeğin önünde okuyorsun, düğünde okuyorsun. Böylece irtibatını kesip kopartıyorsun. Bitti işte. Bu değil. Tertil onun için Müzzemmil suresinin ilk ayetlerinin bizden istediğidir. Bizim alimlerimizin bir bölümü ne yaptı biliyor musunuz? Müzzemmil suresinin ilk ayetleri mensuhtur dediler. Ha, bak kestirme çözüm. Bir fedakarlığı kendine yakıştıramıyorsan ya da yapmak istemiyorsan sana bir kolaylık. Bu ayet nasih, öbürü mensuhtur, tamam. Mensuh demek hükümsüz, atıyorsun dışarı. Allah'ın kitabında hükümsüz ayet. Cürete bak. İddiaya bak. Allah yap dedi, sen yapılmasa da olur. Hatta yapılmasına dönüştürdü. Ne mesela bu emir Müzzemmil suresinde?
Ben şimdi Anadolu İlahiyat Akademisi'nin, Akademisi'nin sabit elemanı olsam mesela burada bir nesih konusunu anlatmak isterim. Nesih ne bu ne? Nasıl bir şey bu? Nesihle tarihsellik arasında nasıl bir ilişki var? Neler oluyor? Allah'ın kitabına nasıl bir muamele yapıyoruz kardeşim? Her kitabımızda üzgünüm. Bu bilgiler devasa sayfalar dolusu alıp gitmiş.